Akarim dizisi kanalımızda herkesin erişimine açıktır. Merhaba yüz beşinci bölüm Asiye tutuklandı ve hapsedilecek. U Şevval Akif'e hayatında şantaj yaptı, en büyük hatayı yaptı ama Sadoni hapishanede öldüğünü bilmeyen Sekla. Pişman oldum bilim adamından önce herkesin karısına bildiğini Sado'nun karısı anlattı. Suzan'ın evine gelerek eşinin vasiyetini aldı diye sorar, sonra yardım için Suzan Akif'i arayın Akif'e sorar. Otakul. Şevval'in şantajından daha büyük intikam alır. Şevval burada olduğu için üzgünüz, bir diziyle hapse girmek veda ediyorlar. Önceki videoda bahsetmiştim, başımıza gelen son sahne buna göre Berk'in motosikleti kaza yaptı. Acıtır. Berk'ün yokluğu isteyenler ve sonunda Aybike ile evleneceğini istiyorsanız lütfen videomuzu beğenin, senarist numaramız göstereceğiz. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar.